Erzurum'daki turumuza Özel Mavi Işık, Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret ederek devam ediyoruz. Yanımızda kurum kurucu müdürü Sayın Refik Üçkan Beyefendi var. Refik Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Refik Üçkan, bin dokuz yüz altmış beş Karayazı doğumluyum. yirmi dokuz yıl öğretmenlik ve idarecilik yaptım. Evli ve dört çocuk babasıyım.
Bizlere kurumunuzun kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Ben öğretmenim. yirmi dokuz yıl çalıştıktan sonra oğlum Ömer Habib fizyoterapist olarak mezun olmuştu. Abisi Yusuf İslam Üçkan'ın da e, çabasıyla rehabilitasyon merkezi kurma fikri bana iletinde ben çok sevinmiştim. Zaten kendisi çocukları çok seviyor. Ben de onlara destek amaçlı fizyoterapist oğluma rehabilitasyon merkezini kurduk. Mavi Işık bu şekilde doğdu.
Kurumunuz kimlere yönelik hizmet vermektedir?
Biz kurum olarak bedensel engelliler, zihinsel engelliler ve işitme engellilere yönelik eğitim yapıyoruz.
Kurumunuzun hedeflerinden bahseder misiniz?
İleriye yönelik engelsiz bir dünya oluşturmak, engelin olmadığı bir ortam oluşturmak çocuklarımıza.
Şimdi de yanımızda kurumun fizyoterapisti Sayın Ömer Habib Üçkan Beyefendi var. Ömer Bey, kurumda vermiş olduğunuz hizmeti bizlere anlatır mısınız?
Fizyoterapi salonundayız. Daha çok pediatrik, yani çocuk rehabilitasyon, rehabilitasyonu alanında çalışmalar yapıyoruz. Anatomik, fizyolojik ve kısıtlamaları olan çocukların bu kısıtlamalarını en aza indirmeyi hedefliyoruz. Bunun için aileleriyle birlikte aile programları, ev egzersizleri, cihaz desteklemeleriyle birlikte tedavilerimizi tamamlıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.